Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın dışarıda kar yağmış. Görüyor musunuz? Yani Rabbim herkese yardım etsin. Bu soğukta şöyle bir koli hazırladık. Daha da ekleyeceğiz üstüne kıyafetler falan filan. Burada depremzede kardeşlerimize Allah sabır versin ilk önce. Ondan sonradan da inşallah kurtulmalarını temenni ediyorum çoğu kardeşlerimin. Kardeşler, bu farkında olalım diye söylediğim bir video. Bakın dışarıda kar yağıyor kardeşler. Bizim de başımıza gelebilirdi. Anlatabiliyor muyum? Bu havalarda sıcaklık çok önemli. Hani başına şu kapıyı kapatayım. Şimdi bunları toplanma alanı var. Oraya götüreceğim. Eşimle birlikte yaptık. Allah razı olsun ondan da. İhtiyaç sahiplerine ulaşır. Bu arada benim oğul işte ağlıyor, ben de geleceğim diye. Size de tavsiye ederim. Elinizde iki tane ayakkabı vardır. Kullandığınız sağlam. Bak kaliteli diyorum. Bir tanesini verirsiniz. Atkı vardır, eldiven vardır, mont vardır, çocuk için vardır, büyük için vardır. Olanları verin kardeşler. Sizden eksilmez, daha çok gelir. Unutmayın. Bu zamanlar zor günlerimiz. Kucaklaşma zamanı, yardımlaşma zamanı. Sizleri seviyorum.